Bu yıl Ordu'da enfeksiyonlarda ciddi bir artış var. Konuyla alakalı da Tabipler Odası'ndan uyarı var.
Bu yıl özellikle gribal enfeksiyonlarda ciddi bir artış yaşandı. Gribal enfeksiyonun yanında hasta olan vatandaşlar bu sefer hastalığı da çabuk atlatamıyor.
Gripal enfeksiyonlar, soğuk algınlıkları, üst solunum yolu enfeksiyonlarının özellikle çok uzun sürdüğü, bir aya kadar semptomlarının geçmediği vatandaşlar tarafından tarafımıza iletilmektedir.
Uzmanlarsa bu durumu Covid on dokuz pandemisinin ardından düşen vücut direncine bağlayarak hastalığın biri geçmeden diğerine yakalanması olarak nitelendirdi.
Biz de bunu sahada gözlemliyoruz. Ama burada en önemli şey bağışıklık sisteminin bir hastalığa yakalandıktan sonra zayıflayarak tam iyileşmeye başlamışken yeniden hastalığa yakalanmasıyla ikinci bir hastalığın devam etmesi şeklinde meydana gelmektedir. Yani hastalık biri biterken daha bitmeden diğerinin ortaya çıkmasıyla meydana gelmektedir.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun ise vatandaşlara uyarılarda bulunarak hastalık sürecinin uzaması durumunda ilgili uzman hekime başvurulması gerektiğini söyledi.
Tabii ki burada pandemide kullandığımız maskelerin artık hayatımızda olmayışı ve kendimizi biraz daha güvende hissediyor olmamızın rahatlığının enfeksiyonu davet etmedeki rolünü unutmayalım. Bir de gözlemlediğimiz özellikle öksürük semptomlarının ve e, bir takım başka diğer semptomların biraz daha fazla uzadığı, bazen bir aya kadar sonuca vardığını görüyoruz. Eğer bu semptomlar sizleri rahatsız edecek derecede uzadıysa mutlaka ilgili uzman hekime gerek giderek gerekirse bir akciğer filmi çektirmeniz çok önemlidir. Hastalığınızın bir başka hastalığın devamı mı olduğu yoksa başka bir nedenden dolayı mı olduğunu mutlaka öğrenin.